Kaybolmuş bir farzlar üstünde farz var, bilir misiniz? Yitik bir farzımız var. Kaybolup giden bir farzımız var. Farzların üstünde bir farzdır. Öyle ki kitabımız ona emri bil ma'ruf nehi anil munker buyurur. Maruf insanlığın ortak değeridir. İnsanlığın ortak iyiliğidir. Münker insanlığın ortak düşmanıdır. Yüce Mevlam kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil munker ve tu'minune billah. Allah ümmeti Muhammed'in faziletini anlatıyor. Ümmeti Muhammed'in değerini, kıymetini, şerefini, izzetini, haysiyetini, Allah katındaki kalitesini anlatıyor. Bu kalite kaşımız, gözümüz, falanımız filanımız değil. Bu kalitenin sebebi emri bil maruf, nehy anil munker. Yani iyiliklere emredeceksin, kötülüklere mani olacaksın. Zira bu insanlığın ortak faydası. Unutmayın, bugün hastalıklarımızın temel sebebi emri bil maruf, nehyi anil munkeri terk ettiğimizdendir. Şifa mı istiyoruz? Kurtuluş mu istiyoruz? Huzur mu istiyoruz? Bereket mi istiyoruz? O zaman tedavisi de bellidir. Bugün hepimiz şikayetçiyiz. Şikayet etmeyen bir Allah kulu var mı içinizde? Gelirden şikayet, giderden şikayet, eşten şikayet, aştan şikayet, işten şikayet, anadan babadan şikayet, evlattan şikayet, komşudan şikayet, hatta yaşadığın ilden şikayet, yaşadığın ortamdan şikayet, hatta ülkenden şikayet, idarecisinden şikayet, şikayet, şikayet. Hocam bu şikayetlerde haklılık payımız yok mu? Var mı yok mu ayrı bir konu. Lakin şikayet bir şeyi çözüyor mu? Hani meşhur bir söz vardır. Karanlığa küfredeceğine kalk bir mum yak. Madem karanlıksa o zaman bir mum yak da bari bir faydan olsun. Bugüne kadar Allah rızası adına kendi nefsinize sorun. Ya bir mum yaktınız mı? Kendi nefsiniz adına, eşiniz adına, evladınız adına, ümmeti Muhammed adına ya bir mum yaktınız mı? Ama hep şikayet ederiz. Dikkat edin, herkes çalıştığı işten şikayet ediyor. Alacağı, aldığı maaştan şikayet ediyor. Sıkıştığı zaman da e buna da şükür.
Yaşadığı toplumun saygısızlığından, edepsizliğinden, ahlaksızlığından şikayet ediyor. E peki sen ne yapıyorsun? Örnek olabildin mi? Nasıl bir güzellik, nasıl bir erdemli davranış ortaya koydun? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, karanlık gecenin parçaları gibi fitneler sizi bekliyor. Fitneler sizi kuşatacak. O fitneler gelmeden önce, sizi kuşatmadan önce salih amellere koşun, iyi amellere koşun, sonra fırsat bulamazsınız. Öyle kuşatacak ki kimse yakasını kurtaramayacak. Bugün faiz belasından yakasını kurtaran var mı? Elin gavur ülkesine bakın, Siyonistin ülkesine bakın, gavurun ülkesine bakın. Faiz oranları yüzde birdir, binde birdir, bilmem kaçta kaçtır. Peki yüzde yüz İslam ülkesi denilen bu Anadolu toprağındaki faiz oranı nedir? Yüzde elli. O kadar alıştık ki faize, bankanın vereceği promosyonu nasıl alırız onun derdine düştük. Kapı kapı dolaşırsınız. Aman hoca bana bir fetva ver diye. Umduğunuz fetvayı bulamayınca da başka hoca başka hoca. Neden hocaya danışıyorsun ki? Sebep? Çünkü vicdanın rahat değil. Çünkü vicdanın kabul etmiyor. Ne olduğunu sen de biliyorsun ama kendini rahatlatmak için. Fitneler olacak. Öyle fitne ki yakasını kimse kurtaramayacak. Bugün sosyal medyadan daha büyük bir fitne mi var? Bu nesil bir dakikalık TikTok denilen bir uygulama bu ümmeti Muhammed için ne edep bıraktı, ne adap bıraktı, ne haysiyet bıraktı, ne namus bıraktı. Her şeyi ayaklar altına aldı. Bir dakika video adına girmedikleri şekilde kalmadı, almadıkları renkte kalmadı. Peki sebep ne? Kendilerini rahat ettirmek. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam böyle bir zaman gelmeden salih amellere koşun. Zira o gün bir kişi Müslüman olarak evine gidecek ama kafir olarak evinden çıkacak. Veya bunun tam tersi. Ya bir insan evinden ne işler ki sabaha kafir olarak evinden ayrılır? Nasıl bir hata eder? Nasıl bir yanlış yapar? Bunun adı sosyal medyadır. Adam oturmuş dine, imana, kitaba küfrediyor, hakaret ediyor, istediği gibi konuşuyor.
Ben Müslümanım diyen nesil bir tıklama uğruna namazla dalga geçiyor. Duayla dalga geçiyor. Eğer sen de o anda tebessüm ettiysen, sen de tıklayıp beğendiysen, vay senin haline. Nasıl yaparsınız bunu? Ama yapılıyor bunlar. Ne adına? Bir şeyler adına. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunları karanlık gecenin fitneleri olarak kuşatacak sizi. Öyle kuşatacak ki sizi herkes dünyasını kazanma adına dinini düşünmeyecek. Gelsin de nasıl gelirse gelsin. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunları buyurduktan sonra şöyle buyurdular. O gün haliniz nice olacak? Emri bil maruf, nehy anil munkeri terk ettiğinizde haliniz nice olacak? Ya Resulallah, biz bunun için yaşıyoruz. Biz bunun için cepheden cepheye koşuyoruz. Biz bunun için evladımızı terk ettik. Biz bunun için yuvamızı terk ettik. Biz bunun için diyar diyar gittik. Ebu Eyyub el-Ensari doksan küsür yaşında İstanbul'a kadar neden geldi? Neden? yüz elli bine yakın sahabinin ancak on bin tanesi Medine-i Münevvere'de, haydi beş binde o civarda düşünün, nerede diğer yüz bin sahabi? Dağılmışlar arzın her bir noktasına. Ne adına? İyiliği emir, kötülüğü nehyedelim diye. Ya Resulallah, nasıl olur? Böyle bir şey olur mu diye hayret ettiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olacak, daha beteri olacak. Daha beteri olacak. Ya Resulallah, daha beteri ne olabilir? Daha beteri şu, kötülüğü emredecekler, iyiliğe de mani olacaklar. Ya kötülüğü sevdirecekler, kötülüğe özendirecekler. Bugün benim sokaklarına bakın. Benim genç kızım çırılçıplak dolaşmıyor mu? Çırılçıplak. Neden? Çünkü özendirdiler. Açmış göbeğini, açmış boynunu, boğazını, her tarafını. Kimse de dur diyemiyor buna. Dur dediğin zaman aman ya Rabbi, senden yobası yok, senden bilmem nesi yok. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam bundan emri bil maruf, nehi anil munkeri terk etmeden daha beteri olacak. Nedir ya Resulallah? O insanlar kötülüğü özendirecekler, emredecekler ama iyiliğe mani olacaklar. Birisi çırılçıplak dolaşırken onu teşhir edecekler, onu beğenecekler, ona özenecekler ama on beş yaşında bir kızcağız, bir yavrumuz çarşafa büründüğü zaman aman yarabbi kıyamet kopacak.
Allah Resulü böyle anlatınca, ya Resulallah bu da olacak mı? Allah Resulü daha da beter olacak. Ya Resulallah daha ne olabilir ki? O da şu: kötülük iyilik gibi görülecek. İyilik de kötülük kabul edilecek. İyilere kimse itibar etmeyecek. Bir yalancının sözüne itibar edilir de hakikati söyleyene kimse itibar etmeyecek. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, canım kudret elinde bulunana yemin olsun ki ya iyiliği emredersiniz ya da kötülüğe mani olursunuz. Eğer bunu yapmazsanız Allah size öyle bir bela, öyle bir musibet, öyle bir sıkıntı verir ki dua edersiniz de Allah duanızı kabul etmez. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, bir kötülük gördüğünüz zaman elinizle mani olun. Yetmiyorsa gücünüz, dilinizle mani olun. Buna da yetmiyorsa kalben buğz edin. İnsanlar zalimi zulmederken gördükleri halde zalimin zulmüne ses çıkarmazlarsa, sessiz kalırlarsa Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah sizi de onlara benzetir. Bugün biz bu hakikatlere dikkat etmiş olsaydık, bir avuç Siyonist ümmetin coğrafyasında adeta bir çıban başı gibi pervasızca hareket edebilir miydi? Bu ümmeti Muhammed kötülüklere engel olsaydı, iyilikleri anlatsaydı, bu ümmeti Muhammed onlara özenir miydi? Amerika'nın dağ başındaki bir çoban, çok af buyurun ama elbisesi kirden çürüyor, paçaları kopuyor, sağı solu yırtılıyor. Ertesi gün bakıyorsun İslam coğrafyasında benim evladımın da pantolonun dizi kopuk, paçaları sarkıyor. Evladım bu ne? Moda moda diyor. Ya Amerika'nın dağ başındaki çobanının pantolu kirden yırtılmış, sen bunu moda kabul ettin. Ya biz bu kadar mı düştük? Ama düştük. Neden? Çünkü bizim iyi modelimiz göstermediler. Evlatlarınızın çantalarına bakın. İlkokula giden evladınızın, ortaokula giden evladınızın çantasına bakın. Ya He-Man vardır, ya bilmem örümcek adam vardır, bilmem neler vardır. Neden Sultan Fatih'in resmi yok? Neden?
Çünkü Sultan Fatih'in resmini koyarsanız efendi böyle birazcık da sanki alçaklık duygusu gibi. Ama He-Man'ı koyarsanız, örümcek adamı koyarsanız, bilmem gavurun ne modelini koyarsanız sen çağdaş oluyorsun. Bassın sizin çağdaşlığınız be.